Merhaba Hercai izleyicileri. Hercai'nin yeni bölümünde neler olacak? Azize'nin yeni planı nedir? Reyyan ve Miran aşkı nasıl olacak? Azat ve Elif evliliğinde neler olacak? Şimdi bu soruların cevabı videomuzda. Videomuza geçmeden önce YouTube kanalımıza ücretsiz abone olup videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Böylelikle Hercai'yi kimler seviyor sayımızı görelim. Hercai'nin yeni bölümünde yine heyecanlı gelişmeler olacak. Artık Azize kendi intikamını kendisi alacaktır. Çünkü böylelikle Azize Hazar'ı vuracak. Hazar'ı vurduktan sonra ise Miran'a da gerçek bir Şadoğlu olduğunu anlatacak. Miran Azize'nin söyledikleri karşısında şok olacak. Reyyan da şok olacak. Adeta herkes orası şok olacak. Çünkü yıllardır Azize'nin planı ortaya çıkmıştı. Azize'nin asıl amacı oğlu ve babasını birbirini öldürtmekti. Ancak bunu başaramadı. Kendisi başardı. Diğer yandan Reyyan Miran aşkı biraz tehlikeye girecek. Çünkü yaşanan son durumlardan dolayı Rey-, Miran biraz moral bozukluğuna geçecek. Diğer yandan ise Elif artık kaybolmuştur. Azat'la Elif evliliği tehlikededir. YouTube kanalımıza ücretsiz abone olun.